Evet, başlayabilirsiniz. İyi mi? Samet bir de sen iyi ben.
Yemeyeceğim ya valla. Baksana Mustafa abinin şeyi orada duruyor abi.
Yemeyeceğim diyeninden korkacaksın zaten.
Vallahi biz yedik biraz önce. Dayı çıkartırız dur. Çek. Gün sonunda alalım. Kaç lira çektik? 10 lira.
Bir de ben yiyeyim bari.
52 Mustafa 62,5 mu? Başka çekmedin mi?
Şöyle alıyorsun.
Babana mı gösteriyor?
Babama göstereceğim. Belki askerliğini o zaman yaparım.
Çekmemiş.
10 lira çekmemiş değil mi? Çekmemiş. Kusura bakma ya. Aynen 10 lira.
Nasıl oldu da öyle oldu ya?
Sen verdi sonra işlem başarısız dedi.
Onu yapmaz işte. Böyle kağıt çıkarmıştır, işlem başarısızdır diye. Hata raporunu öldürmüştür.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldin yeğenim ya. Ne örüyorsun?
Hoş bulduk. Ne öreyim? Film çekiyorum.
İyi.